Ah. Çok zor değil mi sizin işinizde? Yani böyle klostrofobik bir ortam, kapalı. Ne bileyim hastası var, manyaklar geliyordur, manyak Ah!
Yani evet zor.
Ah!
Tekrar geçmiş olsun Ali Beyciğim. Önümüzdeki hafta sizi yalnız bir kez daha görmem gerekecek. Zeynep Hanım, Ali Bey için önümüzdeki haftaya uygun bir güne randevu ayarlar mısınız?
Herhangi bir ağrı oluşursa
Hiç önemli değil, yazdığım ağrı kesiciyi kullanabilirsiniz.
teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Nuriye Hanım içeride dolgusu düşmüş, acilmiş.
Tamam, Nuriye Hanım kim?
Yeni hasta.
Yasemin ne yapıyorsun?
Sessiz. Her şeyi anlatacaksın bana. Gel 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 gel. Gel buraya.
Yasemin ne oluyor?
Buraya gel çabuk. Gel çabuk.
Tamam, tamam. Dur. Gel diyorsun.
Kıpırdama. Ya Altay Efendi ya. Nasıl oluyormuş? Gün olur devran döner. Hiç düşündün mü ha? Ölümün benim elimden olacak, son gün olacak bu diye. Çabuk. Galina'yı öldürdüm de. Söyle. Galina'yı öldürdüm. Söyle. Söyle.
Saçmalama Yasemin, ben böyle bir şey yapmadım.
Her şeyi itiraf edeceksin. Öldürürüm yoksa seni. Otur şuraya. Otur.
Tamam, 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 tamam sakin.
Otur. Geç. Geç. Ne yapıyorsun sen? Ne numara çekiyorsun bana?
Benden çıkmadı o ses.
Sen ne zannediyorsun buna? Bu ne, bu ne, bu ne? Sen bu elimdeki kuru...
Aa!
Bana numaralar çekme.
Yasemin lütfen.
Sen bunu kuru sıkı mı zannediyorsun ha? Bunu buradan vururum, buradan beynin duvara yapışıverir ha.
Yasemin lütfen indirir misin şu silahı? Bir kaza çıkacak.
Sus. Çabuk itiraf et. Çabuk Galina'yı öldürdüğünü söyle bana.
Yasemin ben böyle bir şey yapmadım diyorum, anlasana.
Galina'yı öldürdüm de söyle. Söyle.
Öldürmedim ben de.
Sakın. Eğer ona bakarsan senin beynini patlatırım.
Açmazsam sekreterim içeri gelir.
Çağır gelsin. Çağır gelsin, ikinizin beynini birden dağıtayım. Çağır.
Sakın.
Çağır onu da çağır. Çağır.
Sakın. Sakın geliyor. Sakın ona bir şey yapma. Bırak söyleyeceğini söylesin. Biz aramızdaki meseleyi ikimiz halledelim.
Ah, ah kanal tedavisi mi lazım buna? Doktorcu.
Aynen öyle Nuriye Hanım.
Ah.
Dişinizi oymam gerekecek.
Ay, ah, ah dişim.
De, buyur ya Zeynep.
İki tane imza almam gerekli, acil.
Çabuk çabuk, evet acil. Benimki de çok acil durum. Ah, ah, ah dişim. Ah, ah dişim, ah.
Gidebilirsin.
Ah, ah, ah.
Evet Yasemin Hanım, buraya kadar. Artık sizin de eve gitme vaktiniz geldi.
Her şey daha yeni başlıyor. Sen bunu ne zaman aldın?
Bunu mu arıyorsun?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve abduhu ve resuluhu.
Bak, istersem sana zarar verebilirim. Yasemin yapma. İlaçlı su o, yapma. Bak sana zarar vermek istemiyorum. Ne olur artık Yasemin bırak. Ne olur bu meseleyi daha fazla kurcalama ve evine git.
Gitmiyorum evime ya. Gitmiyorum evime. Öldür beni. Öldür ya. Sinan çıkmadıktan sonra hapisten ne yapayım ben ya? Onsuz bir hayatta ben yaşamışım, ölmüşüm. Vur beni, vur, vur beni, vur. Vur. Galina'yı nasıl vurdun beni de vur, vur şu anda beni.
Ya ben kimseyi öldürmedim.
Ya kim öldürdü kardeşim? Sen vurmadın, o vurmadı. Kim vurdu bunu? Kim vurdu bu kadını? Yeter be! Yeter! Haftalardır zaten cinayet masası gibiyim. Sinirlerim allak bullak oldu ya.
Ben mi söyledim sana bu meseleyi kurcala diye ha? Kurcalama sana.
Kurcalıyorum. Kurcalıyorum çünkü eminim Sinan suçsuz.
Nasıl bu kadar eminsin?
Biz bir kere onunla pikniğe gittik. Pikniğe gittik, ben böyle örtüyü yaydım yere. Ne yapıyorsun? Dur dedi. Niye durayım dedim Sinan. Altında dedi karınca yuvası var. Ya bir karıncayı incitemeyen bir koca Galina'yı nasıl kessin biçsin ya? Biz evlenecektik ya. Mutlu olacaktık biz onunla. Ben ne kadar talihsiz bir kadınım ya. Ne kadar.
Yasemin, bak Sinan için ben de üzülüyorum. Ama ne olur anla beni artık. Galina'yı ben öldürmedim. Lütfen buna inan.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Allah'ım. Bu ne?